Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efekan. Yanımda da Eda Su var. Merhaba Eda Su.
Merhaba Efekan, merhaba.
Ne yapıyorsun bugün?
Bugün ne yapıyorum? Seninle birlikte dolaşmaya geldim. Sen ne yapıyorsun?
Evet. Sen dolaşmaya gelmiş olabilirsin ama ben burada Minecraft parodileri karakterlerinin gerçek yüzlerini çekeceğim. Bak burada bir sürü Minecraft parodileri karakterleri var. Arkasında da bir sürü rengarenk bloklar var bu karakterlerin. O blokları kıracağız ve arkasında gerçek hayatta nasıl göründüğünün fotoğrafına bakacağız. Tamam mı Eda Su?
Tamam vallahi çok meraklandım. Acaba karakterin gerçek yüzü nasıl?
Ben de çok heyecanlandım, ben de çok heyecanlandım. Bütün karakterlere hepsine tek tek bakacağız. Hatta bak burada ben de varım, sen de varsın yanımda.
Oha, bizim gerçek yüzümüz nasıl acaba arkadaşlar? Görmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin.
Evet, videoyu sonuna kadar izleyin, bütün karakterlerin gerçek yüzüne bakalım. Bak Sıla burada, Sıla, Sıla diyorum, Eda Su.
Evet.
<laughs> A K A gel.
Eda'sıyım ben.
Gel bakalım.
<laughs>
Bak burada arkadaşlar, eğer kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz, bir de bu şekilde yorumlarda yazarsanız abone oldum videoyu beğendim diye, bu şekilde tabloya çıkarsınız. Eğer sizin de isminiz böyle videoya çıksın istiyorsanız, siz de ünlü olmak istiyorsanız kesinlikle kanalımıza abone olup videoyu da beğenin, değil mi Eda Su?
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone de olun lütfen.
Lütfen arkadaşlar. Neyse hadi başlayalım, çok da uzatmadan başlayalım. Kimden başlıyoruz?
Evet hadi. Ee, bebek polis. Ay, ay hayır, bebek asker, bebek asker. Polis değil bu.
Bebek polis var mı ki ya? Saçmalama sanki ya.
Ya sus, öyle şeyler deme bana.
Neyse hadi açıyorum ben bebek polisi, bebek askeri. Şöyle açalım. Tak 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 tak.
Aç hadi.
İşte bu kadar. Aa bak bebek pol bebek asker.
Tipe bak, tam bir bebek asker değil mi ya?
Evet, bebek olmuş, bir de asker kıyafeti giydirmişler. Hem de mavi gözlü. Aynı buradaki gibi. Ama burada biraz korkmuşa benziyor bebek asker.
<laughs> Evet, biraz korkmuş gibi. Nasılsınız bebek askerle?
Hayır, sen bebek askere aşıksın, git yanımdan.
<laughs> Ya ne aşığı, ne diyorsun?
Yalan söyleme, sen bebek askere aşıksın. Aşık aşık.
Ya değilim ya, sus sus.
İşte bu kadar basit yani, bana da vuramazsın sen. Neyse bebek asker, bu Eda Su'yu senin başından alıyorum, seni rahatsız etmesin bu Eda Su, tamam mı?
Ya öf, salaksın.
Evet, sırada ben varım. Bak ben, hem de Sünger Bob kıyafetim de var üzerimde.
Kim bu sarı kafalı salak ya?
Bak bana salak deme, bu sarı kafaya sonra kurban olursun bak.
Ya kesin öyledir ha.
Aç bakalım bu sefer sen, beni sen aç yani.
İyi tamam, dur açıyorum. Allah.
Oo, ne kadar da yakışıklıyım ben ya, şuna bak.
Oo. <laughs> Tipe bak ya.
Ne kadar güzelim değil mi?
Yani bilmiyorum, yakışıklısın galiba, çok bilemedim.
Evet, sen gidip bebek askere aşık ol hatta. Ben böyle kendi yakışıklılığımla kendi baş başa kalacağım yani.
Ya ne alakası var, git ya. Benim güzelliğimi görünce sen bana hayran kalacaksın.
Bakalım o zaman, çok da vakit kaybetmeden senin güzelliğine. İşte Eda'sı da burada. Bakın yeşil gözlü falan, salak bir şeye benziyor böyle.
İyi.
<laughs> Hayır sensin salak ya. Sen sarı saçlısın bir kere.
Sen de cingenesin o zaman. Bak saçların kırmızı.
Ya niye kırmızı saç güzel bir şey, tamam mı? Sus.
Hayır, cingenesin sen. Açalım şöyle, cingenin neye benziyormuş. Şöyle açtık. Aha.
Aç.
Aa bak, oyundaki halin solda, gerçekteki halin de sağda.
Ya ne kadar tatlıyım ya. Bak ben de çok güzelim, tamam mı? Sus.
Evet, sen daha çok güzel güzel değil de tatlısın sen. Baksana burnun ve yanakların kızarmış yani. Tatlı ufak bir kız çocuğusun sen. Görüyor musun?
Evet. Ama biz yaşıtız ya, sus.
Sen ufaksın, ben büyüğüm senden. beş ay.
Ya kesin öyledir, kesin öyledir.
Yalan mı kardeşim, yalan mı ya? Bak döveceğim seni şimdi küçük kız olduğun için.
Ya tam vurma bana ya, git.
Allah'ım yarabbim. Gel şuradaki siyah büyücü kızdan devam edelim bence.
Uuu. Ya çok korkunça benzemiyor mu ya? Kanatları falan var, bak kızgın bakıyor bir de.
Evet bak gözleri falan da yok. Göz bebekleri yok yani. Çok sinirli duruyor.
Bunu ben açacağım. Dur, çok heyecanlandım.
Hadi aç bakalım neye benziyormuş gerçekten.
Allah. Aa, heh.
Ha, bu da ne böyle? Olamaz.
Oo, çok korkunç gözüküyor.
Evet gerçekten de çok korkunç. Baksana büyü falan yapmaya çalışıyor galiba. Elindeki kırmızı topu görüyor musun?
Görüyorum ya, kesin büyücüdür bu zaten. Baksana korkmuş duruyor.
Evet.
Siyah saçlı.
Kanatları falan da var. Vallahi var ya, senin büyülerini bu ezer geçer yani bence.
Ya bu kara büyü yapıyor. Kara büyü. Tabii ki ezer geçer. Ben iyiyim, tamam mı?
İyi büyü mü yapıyorsun? Uçabiliyor musun mesela sen?
Evet bak. Bu a, heh.
O nereye gittin lan? İn geri aşağıya.
Ya iyi dur, iniyorum. Heh, indim.
Ha tamam. Sen in de seni şöyle bir döveyim. <laughs>
Ya git git.
Neyse. Aa bu da kara büyücü herhalde. Baksana onun babası.
Evet çok korkunç durmuyor mu? Bu ne böyle ya?
Evet şimdi bunun nasıl göründüğüne bakalım gerçek hayatta. Şöyle açalım ikimiz beraber.
Hadi aç bakalım.
Allah, bu ne lan böyle?
Oo! Aa, bu ne çok korkunç bu.
Ya
Git başımdan git, istemiyorum.
ben bunu, bunu gördüm ya, şimdi gece yatağıma kesin işerim yani rüyamda görsem bunu.
<laughs> Ya ezik misin, çocuk musun, nesin, nasıl işeyeceksin ya? Büyü artık, büyü.
Sensin büyü, büyücü.
Ya git, hayır sensin. Hayır pardon, ben büyücüyüm ama sus yani.
Olamaz ya. Buna bir daha bakmam yani ben kesinlikle.
Bakma bakma.
Neyse buradaki gerizekalı ağaç adam var burada. Gerizekalı ağaç adam açmış şimdi.
<laughs>
Böyle açalım.
Aç hadi ağaç adamı. Oo.
Aa, şuna bak, tam bir gerizekalı, tam bir gerizekalı akılsız salak yani bu.
<laughs> Ya niye öyle diyorsun? Büyük burunlu olduğu için mi yoksa?
Büyük burunlu ve çok saf gibi bakıyor yani bana bu ağaç adam.
Değil mi? Bence de öyle.
Yani kesinlikle öyle. Neyse sıradaki karakterimize bakalım. Bu karakter de e, Kere- Kemal Komiser'in karısı yani bak. Yeşil gözlü falan.
Evet, Ceren miydi?
Ceren Ceren hemen bakalım Ceren'in de gerçek hayattaki haline.
Allah.
Allah.
Oo.
Bu kadın gerçekten çok güzel bir kadınmış ya, baksana zümrüt gibi gözleri var.
Evet ya. Siyah saçlı yeşil göz Allah'ım çok güzelmiş bence bu.
Bence de gerçekten çok güzel ya. İnanılmaz güzel hem de.
Evet ben çok beğendim bu kadını valla.
Aynen öyle. Neyse sırada şuradaki ezik dilenci çocuk var. Baksana çok kızgın olmuş. Neden? Çünkü fakir olduğu için çok kızmış yani bize. Sanki biz de fakir yaptık onu.
Evet. Siz biraz benziyorsunuz sanki.
Ha?
Yoksa gizli kardeşin mi?
Hayır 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 öyle bir şey olamaz.
<laughs> Ya tamam şaka yaptım ya. Gel.
Sakın bir daha öyle bir şey deme bak Eda Su, seninle bir çok pis kavga ederim, çok pis küserim seninle.
Tamam. Ya tam bir fakir çocukmuş bu da.
Yani sence ben buna mı benziyorum Eda Su? Bunun saçları bile kara.
Ya şimdi biraz esmer olduğun için öyle. Ya senin saçın boya değil mi ya?
Hayır boya değil, ben gerçek doğal sarışınım.
Ya kesin öyledir. Kesin öyledir.
Kesin öyle, kesin öyle. Sırada ne var? Burada da fakir var. Olamaz, fakir ne yapıyor böyle?
Bilmiyorum biraz kızgın duruyor sanki de bir şey yaptığı yok.
Evet bu fakir biraz kızgın duruyor da hemen şöyle gerçek hayatta. Ulan ben bunu <laughs> Can Beckwith'e benzettiğim için kızmış bize asıl.
<laughs> E, aynısı ama bildiğin.
Evet aynısı, yapacak bir şey yok. İkisi de gerizekalı mı?
<laughs> Vay fakir gerizekalı değil sus.
Neyse ben Baldi'ye bakmak istemiyorum. O benim favori öğretmenim değil çünkü. Bakmayalım bence.
Tamam, bak sen şuradaki beyaz kediye bakabilirsin ama.
Aa, kedi kedi gel buraya gel buraya. Aa,
<laughs> Ya niye vuruyorsun?
yanlışlıkla vurdum kedicik, lütfen beni affet lütfen lütfen.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın.
Neyse.
Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın ve de bay bay.